Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Çağan Efe Ak'ın sakallı hallerine bakacağız. Videoya geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımızı izleyen fakat bir türlü abone olmayan bazı arkadaşlarımız var. Bu arkadaşların abone olmayı unuttuğunu düşünüyorum. Bu yüzden de videonun hemen başında sizlere hatırlatmak istedim. Abone olursanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Abone olduysanız hadi videoya geçelim. Birinci model. İkinci model. Üçüncü model. Dördüncü model. Beşinci model. Altıncı model. Yedinci model. En beğendiğiniz sakal modelinin numarasını yorumlarda belirtmeyi unutmayın.